Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni se- bu on sekizinci sezon sonunda on bir dakika sekiz saniye kaldı şimdi oldu da. Arkadaşlar birkaç saniye kalınca geliyor, on saniye falan. Hadi bay bay. dokuz dakika. Son yedi dakika kırk beş saniye. Son dört dakikaya yaklaşan beş dakika. Son üç dakikaya yaklaşan dört dakika otuz iki saniye. Dırdırıdın. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. üç dakika kırk sekiz saniye kaldı. Çok heyecanlıyım. O yedinci sezonları artık göremeyeceğiz. Arkadaşlar geçen sezon hiç on sekizinci on dokuzuncu sezonun Brawl Pass'ini de bitirmeye çalışacağım. Bunun için çok heyecanlıyım. Lıyım, lıyım, lıyım. Evet arkadaşlar, şu anda iki dakikaya yaklaştık, hatta iki dakika neredeyse geldi. Çok heyecandan patladım. Evet arkadaşlar, ben bir su içip geliyorum. Evet arkadaşlar, iki dakika otuz dört saniye kaldı. Benim sezon için o kadar heyecanlıyım ki inanamazsınız.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Keşke etkinleştirebilseydim ama sıfır elmasım var. on yedinci sezonda falan ama arka elmasım bayağı vardı. Ama ben onları yüz yirmi iki elmas, onların hepsini Edgar'a boca ettim yani. Onları fazla elmas biriktirip bu sezon valla geçen sezon Brawl Pass'ini yani geçen sezon alamazsam bile bu sezonunkini kesin alırım. bir dakika elli beş saniye hadi arkadaşlar, çok heyecanlıyım şu anda. Arkadaşlar Squeak'ten sonra açmayı açacağım karakterim Hank. Hemen bakıyorum. Bir dakika, bir buçuk dakika. Evet arkadaşlar, bir dakika yirmi saniye. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hemen bu arada bir maçla atmayacağım çünkü öyle iki dakika falan geçer. elli altı, elli beş, üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. E. Yes be. Yeni sezon. Yaşa, yaşa, yaşa. Aa, buna ne bu kostüm gelmiş? Mantar Spor Kolcu. Yeni güç ligine de bakacağız birazdan. Şurada bize bakalım arkadaşlar. Yeni sezon gelmiş, bir bakalım yıldırımıza. Bakacağız. Art kurma kredileriyle alınıyor.
Stand back.
Şu an yollardan bakalım. Arkadaşlar artı beş yüze inmiş. Arkadaşlar vallahi artı beş yüz. Yaşasın. Eş.
My foot, your face, it's on.
Eş. Janet. Buster Arti.
Let's stay calm, but think fast.
Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Herkese görüşürüz. Bay bay.